Bu şiir sözleri çok hoşuma gitti de besteciler beste yapsın diye müzik ayağı veriyorum, ayak veriyorum müzikte. Ben ses tonum yok. Yoksa beste yapardım. Çok hoşuma gitti. Hele bakayım nasıl. Bunu hani bazı insanlarımız imalı sözlerde anlamaz, üstü kapalı kelimede anlamaz. Onlara yazdım. Ben aşkı bilmezdim. Bir de aşkta haberi yok. Çoban dağa gitmiş, oraya buraya gitmiş. Hayatta haberi olmayan, böyle aşk hikayelerini yaşamayan. Bir de onlara yazmışım. Bu ikisine de ayak vereceğim. Kusura bakmayın. Sinek kondu, burnuma sildim. Bunu yazacağım. Müzik ayağı vereyim. Bakın besteciler nasıl değerlendiriyor. İmalı teklifler, oy bilemedim. Ama önce bunu okuyun. Ben aşkı bilmezdim, bil senden önce. Bu sefer de bunu öne alayım. Ben aşkı bilmezdim, bil senden önce. Bu videomun altında abone ola tıklayın. Otomatikle abone oluyorsun. Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına abone olun. Otomatikle abone oluyorsun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Ben aşkı bilmezdim, bil senden önce. 8. ayın 25'i 2023'te yazmışım bugün. Bugün cuma günü yazdım. Cuma'dan önce yazdım ama notu düşeyim. Sen orada, sen orada, sen orada. Aşkım olmadı. Hala böyle alayım bakayım böyle nasıl oluyor. Sen orada aşkım, ben de burada. Aşkım sen orada, ben de burada. He, aşkımı öne alayım. Aşkım kelimesini öne alayım. Aşkım sen orada, ben burada. Aşkım sen orada. Aşkım. Aldım onu. Aşkım sen orada, ben burada. Aşkım sen orada, ben de burada. Ben de olmuyor işte. Aşkım sen orada, ah ben burada. Ah bak oldu. Düzelttim burayı. Müziğe bak, bura ah girmesi daha güzel geldi. Ah burada, ah.
Aşkım sen orada, ah ben burada. Aşkım sen orada, ah ben burada. Çekeriz dertleri, çekeriz dertleri, ara sıra da, ara sıra da. Yoksulluk çemberi, yoksulluk çemberi bir kırabilsem. Yoksulluk çemberi bir kırabilsem. Ben aşkı bilmezdim, ben aşkı bilmezdim. Bil senden önce, bil senden önce. Kudretin kalemi yazar kaderi. Kudretin kalemi yazar kaderi. Boynum kıldan ince, keskindir emri. Boynum kıldan ince, keskindir emri. Kadere yazılan yaşanır bil ki, kadere yazılan yaşanır bil ki. Ben aşkı Bilmezdim bil senden önce. Ben aşkı bilmezdim bil senden önce. Gökçeoğlu, Gökçeoğlu, derde derman arıyor. Gökçeoğlu derde derman arıyor. Derdimin dermanı sevende olur. Derdimin dermanı sevende olur. Aşk sevdası içten beni yakıyor. Aşk sevdası içten beni yakıyor. Ben aşkı bilmezdim. Ben aşkı bilmezdim. Bil senden önce, bil senden önce. İmalı teklifler, oy bilemedim. 8. ayın 25'i 2025. Bunu da müzikle okuyacağım. Bakayım bu nasıl. Bakayım bu nasıl, çok zaman alır alsın. Verdi mi, verdi muzu şeftali, ben ikram sandım. Verdim de bohçayı ikram dedim. Derim ben o alemde, ah kaldım cahil. İmalı teklifler, oy bilemedim.
Çalışmıyor hafızam, zora zor da anladım. Açık açık söyle, kafam dağılsın. Sözü hecelerim şiir yazanda. İmalı teklifler, oy bilemedim. Oy bilemedim. Gökçeoğlu der ki yürekten sevdim. Ne söylersen söyle, ne söylersen söyle, sevda gönülden. Kapalı söyleme, kafam kalındır. Kapalı söyleme, kafam kalındır. İmalı teklifler, oy bilemedim. İmalı teklifler, oy bilemedim.